Fakat Daçiç'e tabii bir teşekkürüm daha var. Üyesi olduğum Fenerbahçe dün akşam biliyorsunuz Avrupa Basketbol Ligi'nde şampiyon oldu. Koç Obradoviç Sırbistanlı. Yine iki tane <laughs> sporcu olarak da gerek takımda oynayan Bogdanovic ve Kalinic, onlar da Sırbistanlı. Fakat tabii Yunanistan Cumhurbaşkanı
That is our, our common victory.
Yunanistan Cumhurbaşkanı değerli dostum, o da üzülmesin çünkü onların da yine mensubu olan Kostas Sloukas, o da yine aynı şekilde Yunanistanlı, o da Fenerbahçe'de oynuyor. Gayet güzel bir yes yes güzel bir dayanışmayla Fenerbahçe böylece Avrupa şampiyonu oldu. Bundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gururluyuz ama gerçekten bir fair play anlayışı içerisinde bunların gerçekleşmiş olması bizleri ayrıca mutlu etti.